Merhabalar, bugün simit yapıyoruz. Hamurumuz için 3 su bardağı unumuzu bir karıştırma kasesine koyduk. Üzerine bir kahve fincanı sıvı yağ, bir paket toz maya ya da bir paket yaş maya olabilir, bir tatlı kaşığı tuz ve bir su bardağı ılık suyumuzu ilave ederek hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Üzerini bir streç filmle kapatıyoruz. 1 saat mayalanması için bekletiyoruz. Simitlerimizi bulamak için bir kahve fincanı pekmezi, yarım kahve fincanı suyu karıştırıyoruz. Hamurumuz mayalandı. Tekrardan yoğuruyoruz. Bir kesme tahtasına alıyoruz. Yoğurduğumuz hamuru 6 eşit parçaya bölüyoruz. Hepsini beze haline getiriyoruz. Bir tane bezemizi bu şekilde uzatıyoruz. İki ucunu birleştiriyoruz. Şu şekilde kendi etrafını sarıyoruz. Bu şekilde birleştirerek yuvarlak yapıyoruz. Hazırladığımız hamuru ilk önce pekmezli suyumuza buluyoruz. Susamımızın içine atıyoruz. Her yerini susam yapıyoruz. Hazırladığımız simitleri yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyoruz. Simitleri 1 saat fırın tepsisinde mayalandırıyoruz. Simitlerimiz mayalandı. Önceden ısıttığımız 220 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Simitlerimiz pişti. Çok güzel oldular. Şimdiden afiyet olsun.